Doha'dan herkese merhaba. Katar, Türkiye açısından biliyorsunuz çok önemli bir yer. Türkiye'nin hem askeri hem siyasi ilişkilerinin olduğu bir yer Katar. Katar'ın Amerika ile ilişkileri de in and out şekilde. Bazen iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor. Katar'da ne var? Hani petrol var, zenginlik var. Onun için herkes mutlu diye düşünmeyin. Asya ülkelerinde de gördük. Esasında parayla çok alakalı bir durum değil mutluluk. Daha çok yapılmak istenen ve yaratılan belirsizliklerle alakalı. Türkiye şu günlerde çok büyük fırsat yakalayacakken amaç o değil. Amaç başka bir şekilde iktidar sürsün, ne pahasına olursa olsun. Bu gözüküyor. O yüzden de inanılmaz bir tedirginlik içerisindeyiz. Ayağımıza kurşun sıkıyoruz. Yani insanların Türkiye'de mutlu olmaya hakkı yok mu? Ben gerçekten anlamıyorum. Bangkok'ta, Tayland'da çocuklar 10 gün tatil verilmiş onlara. Su savaşı yapıyorlar ve herkes o kadar eğleniyor, o kadar gülüyor ki. Ya biz çok daha iyisini hak ediyoruz bence. Ve zannediyorum ihtiyacımız olan şey gerçekten Türkiye için bir şeyleri değiştirmek, kendisi için değil.